Antalya Demre Yavu mahallesindeyiz.
Yavu köyü.
Evet. Selahattin Atılgan abimizin Aronya bahçesine geldik. Şimdi birlikte bahçeyi gezeceğiz. Aronya olgunlaşmaya başlamış. Tadına bakacağız. Eğer bahçe sahibinin tecrübeleri bu konuda tavsiyeleri var ise kendisinden almaya çalışacağız.
Sen gördün birader böyle bir şey.
Aynı zamanda kendi tecrübelerimizi, bilgilerimizi kendisine aktaracağız. Hadi bakalım gidelim. Abi ilk izlenimimi söyleyeyim mi? İlk izlenimimi söyleyeyim mi bahçenin alakalı?
Öyle.
Bahçen gayet güzel.
Sen daha güzel yerini görmedin Allah'ın izniyle.
Bakımı iyi şu anda.
Ha.
Her bahçede olduğu gibi burada da sarmaşıklar meşhur.
Bu sarmaşın zararı var mı abi? Çok çok mücadele ettim ben bununla.
Sarmaşık işte sarmaşık işte bunun suyunu çekiyor, gövdesine sarılıyor. Ağacı yani şeyi boğuyor.
Öyle mi?
Ben boğduğunu da gördüm.
25-30 tane yiyebilirsin yani fazla.
Evet. Baba 25-30 tane ye, fazlasını yeme. Fazlası yerine göre zarar verir. Ya gerisini çuvala koyacağız, sen merak etme. <laughs> Evet, gördüğümüz kadarıyla bahçe gayet güzel. Bakımı gayet iyi. İşi iyi bakmış. Saçaklanma, kardeşlenmeyi de size göstereyim ama bakın. He, damlamayı da çok güzel yapmış. Bakın damlamayı dolama yapmış. Çok harika. Yani adam yani resmen emek çekmiş, ilgi göstermiş, sevgisini göstermiş ve sonuç bu olmuş. Selahattin abi kaç yaşında burası? Selahattin abi.
Kaç yaşında?
Abicim bunlar 3 yaşında, 5 yaşında olan var.
Evet.
Diktiğimizde 2 yaşındaydı.
Yani sen dikeli 3 sene mi oldu?
3 sene. 3 bitti.
Evet. Yani 3 yıla göre çok daha güzel şey var. Gelişme var abi.
Belki kurumaya yüz
Yani dipten bak kardeşlerime çok süper. Beğendim ben yani.
Kardeşlerim de çok güzel de.
Seni de götüreyim de.
Kardeşlerime ben beğendim.
Şimdi bazı yerleri zayıf. Ben onları göstereceğim sana şimdi.
Adamcığım
Bakalım abi.
suyu çok istemiş demek ki.
Evet.
Suyu baya baya isteyivermiş herhalde.
Evet, bunun suyunu şu anda
Ha, bazıları baya bir şey olmuş.
Hayır, o sudan değil, başka bir şeyden.
Ha, hastalık bir şey. Yalnız usta şunu bir kere kökle bahçenden.
Hangini?
Şunu kurut. Şu çok kötü bir şey.
Öyle mi?
Belki abi bahçeye bastırmaya belki bir ürerse var ya.
ha şu evet.
Ne aronya koyar, ne çam koyar, ne bir şey koyar. Onu güzel bir şekilde kökle.
Abi o çok tehlikeli. O çok tehlikeli bir şey.
Çok tehlikeli. Yemin ediyorum var ya, burayı 2 yılda burayı kaplayar.
Doldurur, her tarafını doldurur.
O kadar kötü bir şey. Yani yakın bir çevrede varsa bile ne kökle bir şekilde kurut, ne dersen et. Dibine o ilacımı dökersin. Mazot mu dökersin, ne dökersen dök, kurut.
Bu sene çok
Zamansız kestiğinde daha çok ürüyor.
çok ot yoldum ben bu sene burada.
Evet.
O bir şey değil de otlar bir şekilde olur. Sirke şu bu da ama.
Adam burayı sulamış ya. Su var ya dibinde. Bir arkadaşa su değil. Ha, burası sulanmış.
Sulama sistemini de çok beğendim abi. Çok güzel yapmışsın bak.
Öyle mi?
Dolamalı yapmışsın ya.
Abi.
Ee, burası sulanmış ya baba.
Harika olmuş.
Ya burası sulanmış bak.
25-16 çataldan gidiyor değil mi usta?
Hı?
He usta sen bunları yakında değiştirirsin.
Bu ocak niye şey olmuş Selahattin abi?
Hangi ocak?
Bu kırılmış mı?
Springler sıkıntı yaratıyor usta.
He?
Bu kırılmış mı?
Springler yıkıntı,
Bu mu?
He.
sıkıntı yaratıyor.
Bilmiyorum abi. Bu sonradan dikmişiz. Ne olmuş?
Springleri komple 25-16 ile değiştirirsin ileride.
Bak şurada arı şeyi var. Arı peteği bak, sararı.
İlk hasar vermeye başladı mı springleri değiştirirsin.
Hı?
İlk hasar vermeye başladı mı springleri değiştir. Spring deliğinden kes.
Dikey bunlar.
Hayır, şu aradaki taşıyıcılar var ya, onları 25-16'ya değiştir.
Evet, genel görünüşü gayet güzel ama hafiften
25'ten ekle, 16'dan çatallar var, T var.
güneş yanığı da olmuş. Sen buraya kaolin attın mı Selahattin abi?
Yani şu taşıyıcı 25'lik ya.
Attım 2 sene. He.
Bu 25'ten 16'ya şeyler var, T'ler var.
En son ne zaman attın?
Geldiğin yerden kesiyorsun, geçiriyorsun 25'ten 16'yı, 16'yı tek taraftan veriyor. Ucunu kıvırıyor. Temizlemesi de kolay oluyor. Bunlar sıkıntı. Bunlar 2-3 yıl durdu mu 2 yılda başlıyor erimeye.
Hı.
Şuradan tavuk kessin küp. Anladın mı? Kendin bir ot motoruna bir şeyle dokun küp.
Kötü.
He, şunlar çok arızayı çok çıkartıyor, anladın mı?
Sen onu
Sıkıntı bu.
ben sen dedin bir şey yapayım, yazayım sonra bir yere.
Ne söyledin? Elektrik söyle, biz de ona göre bir bilgi paylaşalım.
Taşıyıcı springler var. Bunları iptal edecek.
Evet.
25'ten 16'ya T ile direkt damlamaya verecek. Zaten bu damlamada bir iki yıl içinde
Şuna bak Bekir abi. Şunlar da
Evet.
bunun iki tanesini biri birine ekleyeceksin usta.
Bu iki ağaçtaki damlamayı birbirine ekleyeceksin. Büyüteceksin yani. Öbürküsüne yeni keseceksin. Yabana gidermeyeceksin. Bir üçüncü yılda da zaten bunlar değiştirir. Bu sefer tamamını öyle yaparsın. Yani şimdi az gidecek bu senin damlama.
Tadına baktın mı sen Recep?
Baktım. 25'i geçirdik biz şu anda.
Tamam, ne anladın?
Bayağı bir güzel.
Nasıl bir tat verdi sana?
Patlanmış.
Onu söyle.
Patlanmış. Bekir abi bak bakayım bir. Patlanmış.
Nasıl bir tat hissettin onu söyle bana.
Güzelleştirdi, güzelleştirdi ağzımı.
Yani biraz kekremsi olduğunu hissettin mi?
Hı, tabii. Mersin tadının biraz daha farklısı.
Evet.
Bekir abi. Şimdi şu aranyalar bizim kurudu.
Bakalım abi.
Gel. Ne diyeyim abi? Bugün
Şu çok kötü bir ot ya. Bu akörüzde üretti zeytin bahçesinde.
vallahi billahi ya.
Şununla bir mücadele işine bakmak gerek.
Sipariş durumu nasıl abi? Sipariş var mı?
Daha reklam vermedik şeye. Bugün yarın vereceğiz.
Neye reklam veriyorsun?
Instagram'a.
He.
Oradan isteyen olursa vereceğiz.
Evet. Yani sosyal medya üzerinden reklam yayınlıyorsun.
Evet.
Gayet güzel olmuş. Yani tam şu anda olgunlaşmış. Yani çok insanın ağzını burmuyor. Biraz olgunlaşmış halini yerseniz sizin ağzınızda böyle kekremsi daha bir böyle acı bir tat bırakıyor. Ama
Bekir abi gel.
şu anda bak gayet güzel olmuş abi.
Güzel mi?
Yani olgunlaşında çok iyi olmuş. Yani o acı tat kalmamış.
Şu bak. Şu ağaçların bak yaprakları değişti. Bilmiyorum ne oldu buna bilmiyoruz.
Ya ben sana söyleyeyim mi?
Sarmaşıklamış. Bunlar bak bunlar 2 yaşında diktiğimiz fidanlar.
Sarmaşık.
Genç olan bu bana da dedim ya, şu ağacı ortadan kalk.
Evet. İşte almış kendini başını gitmiş.
Yaprak yok ya. Bu var ya.
Yani o yüzden artık ben 2 yaşında fidan dikmeyi kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Evet.
Hı. Şimdi bak.
Şunu kesecek miyiz ortasını?
Onu da abi dibinden kes.
Evet.
Etrafındakiler artık daha çok hızlı bir şekilde yürüsün. Bak bunu şu anda güneş akmış bak.
Bir de şu. Yaprak
Gördün mü?
Bu ha işte bedekine yaprak dökümünde.
Hı. İşte yaprak olmayınca.
Öyle bir kökleyeceksin ki. Yani
Sarmaşık ne yapmış?
Evet.
atacan var diyor.
Bu sarmaşıkla çok mücadele ettim ben.
Heh. Bak sarmaşık bunu şu anda gövdesini sardı, bunu sıktı.
Sıktı.
Öyle bir
Elbisen seni sıkarsa ne hissedersin abi?
biz osuruk ağacı deriz buna.
Rahatsız oluruz.
Üzerine giydiğin elbise seni sıkarsa rahatsız olursun, strese girersin.
Hı.
Bak bununki de aynı budur.
Ama tohumdan gelmiş. Ama
Onun dışında abi bunda kırmızı örümcek var.
bu da şeyciler
Öyle mi?
Evet.
bu arada
Kırmızı örümcek
Bunu sıkmış.
oraya da
sıcağı sever.
Sıcağı seviyor.
Bu sene sıcaklar da yani beklenenden daha çok oldu.
25 tane
Bunu
Kırmızı örümcek sıcağı sever. Sen
yani abi
Mayıs ayında.
Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında eğer kaolin uygulamış olsaydın,
ipini ishal ediyorsun. Veriyorsun.
Evet.
Zaten bir geçti.
dediğim şekilde periyodik bir şekilde kırmızı örümcekle ilgili bir sıkıntı yaşamazdın.
Sanki senin olan
Hem de bitkilerin daha serin hissederdi kendisini.
çamurla bunu
Evet.
tekten salacağım. Atıyorum mesela bir sıra tekten yap.
Yani güneş yanıklığı da olmazdı. Olur ama yani istenen şiddette olmaz.
Ekleyeceksin. Bu sıra tek dolu.
Evet.
Etkisini düşürüyor çünkü kaolin.
Sıraya yeni keseceksin. Ne kadar keseceksin? Benim atıyorum mesela 6 metre ise 8 metre. Yani ikiye katlayacağım. Ama sen bu mevsimde istiyoruz ya. Bunlar çok sorun çıkarıyor abi. Burada de bizim yaylada acayip derecede sorun çıkarıyor. Ceviz bahçesi vardı 10 dönüm. Yemin ediyorum var ya haftada 2 defa tamirine giderdim. En sonunda caydım. Kestim abi şuradan.
Evet, bahçe genel olarak güzel.
At.
Bahçenin en büyük şu andaki sıkıntısı gördüğüm kadarıyla sarmaşıklar.
Çok ne yapalım? 25-25. Şuradan 16, şurası 16.
Sarmaşık işte bu aronyanın belası.
Ucunu da şöyle yapıverirsin abi.
Ne yaparsanız yapın yok edemiyorsunuz. O yüzden aronya dikenlere özellikle çok iyi takip etmelerini öneriyorum.
Bundan parça kesersin, bir geçersin. Böyle yani ucu kapatmayan o önemli değil. Kimisi tıpa falan koyuyor.
Sarmaşıklar ağaçlarına dolanmadan, ağaçlarına yürümeden bunu yolun, yok edin, kaybedin.
Gerek yok. Aha, bu zaten böyle kıvrıldı. Şundan parça kesiyorsun abi. 2 santim taktın ucu. Şuradan 16.
Ama küçücük bir kök parçası dahi toprak altına kalsa yine gelişiyor, yine büyüyor.
Bunu buraya diyorsun yani yeni. Bununla ikisini
İşte o yüzden aronya bahçesi yapanlar her daim gözünüz bahçenizin üzerinde olsun.
bir sıra yeni bu. Geldiği zaman geçtiğimiz sene de sıra şunu yapıyor. Oluyor zaten.
Evet, şurada bir kırmızı yaprak gördük.
Yapıyorsun abi.
Bu kırmızı yaprak aronyanın yaprak dökümü halinin yaprağıdır.
Bunun ikisi kadar da.
Evet, çok güzel bir şey yakaladık. Resim yakaladık.
4 metrenin üstünde. Şu an.
Bu tarafla öbür taraf farklı mı?
Farklı.
Sebebini söyle.
Bura 10 santim diktiğimizde.
Bak.
Buranın 200-300 tanesi farklı. Geri bak kenarları gene farklı.
Evet.
Ortadan orta kısım 2-3 yaşındaydı.
Evet, sen burayı 2-3 yaşında olarak diktin.
Ha.
Oranın durumu bu. Bak.
Evet.
Döndük abi.
Hala su veriyorsun. Soğanların
15 santim diktin. Bak.
Ha, soğanları keseceğiz abi.
Hepsi bak aşağı yukarı aynı boyda.
Nerede soğanlar?
Kır orada. Şurada var bir sıra.
Aynı şekilde çoğalmış, aynı şekilde kümelenmiş.
Ama şuradan itibaren kırmak lazım. Şurada yeşillik var herhalde.
Ha. Soğan sonradan dikelim ama.
Oldu mu herhalde geçmez değil mi?
Burasının meyvesi de diğer taraftan daha iyi duruyor bak.
Nere?
Bak Bekir o Diyarbakır karpuzu da var burada bak.
Diğer karpuzu güzel olduydu. Müsaade etmedi. Hoş
Takip et.
Evet.
Benim hastanenin
Antalya Demre Yavu'dayız. Aronya bahçesini ziyarete geldik ve burada şöyle bir şey gördük. Önce bu tarafı göstereyim. Şurada bakın ortada bir çizgi var.
Türkiye'nin yarasına merhemidi bu adam.
Bir hat var. Bu hattın sağ tarafı ayrı, sol tarafı ayrı.
Ama gene de
Zamanlarda dikilmiş.
kıymetini bilemedi ama
Sol taraftakiler iki yaşlı fidan olarak dikilmiş. Bakın.
Gıdacı market İsmail Çelik var.
Sol taraftaki bakın iki yaşlı fidan olarak dikilmiş.
Market, Kuşkaz bayi, Temiz bayi.
Sağ taraftakiler
Tekel derken sigara yani.
15 santimlik boy haliyle 0 yaşında dikilmiş ve gördüğünüz üzere bu taraftakiler daha kaliteli, daha bir gösterişli, daha bir oturaklı duruyor.
Alkollü yok. Olmaz, araştırmaz. Hacı babam zaten şey üzüme şaraba gel, de getir ama. Bu şaraba gelirsen hakkımı halal etmem.
Buradakiler daha fazla çalı şeklinde duruyor.
Bizim bahçede eski üzümler nerede?
Demek ki neymiş?
Yıllar geçti o.
Aronya dikmek isterseniz kesinlikle 0 yaşında, yani 15 santim boyunda küçücük fidanlar dikin.
Üzüm dedi ya eski üzüm bu adamlar kilo üzüm alıyordum. Yalan olmasın 1800 kilo olacak geleceğiz.
Bu şekilde şahane bir şekilde aronya tesisi kurabilirsiniz.
Adam hakikaten şeye gidiyor yani çevrecilik yapıyorlar ya Amerika'da.
Bakın buradakiler de şu anda daha çok çalı, daha çok dağınık vaziyette duruyorlar.
Oraya gidiyor. Yani hakikaten yani öyle arama almadı. Adam
Seviyeleri eşit değil, bazıları uzamış gitmiş, bazıları kısa kalmış. Ama şuradakilere bakın.
bahçenin dibinden ayrılmıyor. Yani bir elinde bahçe bölümü. Bir elinde sopa, bir elinde bahçe demiri.
Aşağı yukarı hepsi aynı seviyedeler.
Hakikat yani bu. Hani hadis yani o yaprak dökümünde yaparsan hiçbir sorun gider.
Evet, Finike, Demre, Kaş, Elmalı, Akçay, Gömbe, Kalkan, Kınık, Yeşilköy, Fethiye bu civarda oturuyorsanız
Derinden hakikaten orada yaptı tuvaletin orada belki de ormanda toplamış abi. O ilacı gene işlemiyor.
ve şeker, tansiyon, damar sertliği, kalp problemleriniz var ise, kanserle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız, kanser riskiniz var ise ya da kanserle ilgili size bir teşhis konulmuşsa, işte sizin ilacınız antikanserojen ve hücre yenileyici özelliği ile süper meyve olarak bilinen bu aronyayı sizlere tavsiye ediyorum.
Abi bir müşteri demek 100 müşteri demektir. Bak bunu unutma. Adam memnun kalır ya bir anlatmaya başladı mı emek harcamış. Yıllık var mı?
Bu bahsettiğim yakın yerlerde oturuyorsanız
Emek yani.
Selahattin Atılgan abiye ulaşıp sipariş oluşturabilirsiniz. Yeri, bahçenin bulunduğu yer Antalya Demre Yavu. Evet, şu anda olgunlaşmışlar.
Usta bunun kabukları şey oluyor ya, bunu ağaca doğru yapalım değil mi?
Hasat zamanı gelmiş.
Hani içinden İnceleri temizleyip de bunları falan versen
İsterseniz gelin kendiniz bizzatihi dalından toplayın.
mesela bu devamlı de geçiyor. Çok fazla kışla demek ağacın ölümüne sebep olacak.
İsterseniz internet üzerinden ve telefonla sipariş verip
Yani ağaç şekline getirmek için atıyorum mesela 5 tane bırakmak gibi böyle bir şeysi var mı? Tabii bilmiyorsun ha nasıl yetiştirildiğini.
inşallah şifanızı bulursunuz.
Bekir abiye soracağız işte.
Evet, aronya ne işe yarar? Aronya en başta antikanserojen ve hücre yenileyici özelliğine sahip süper meyve olarak bilinir. Yaban mersini ailesinin bir üyesidir. Şeker, tansiyon, kalp, damar, aklınıza gelecek her türlü hastalıklarda hücre yenileyici özelliği sebebiyle iyileşmeyi hızlandırıcı özelliği vardır. Günde 20, 25, 30 adetten fazla yememelisiniz. Fazla yerseniz faydasından ziyade zararı dokunur. Şifalar olsun inşallah. Aronyalar gördüğünüz gibi hasada gelmiş. Var mı bizi yiyecek diyor. Çağırıyorlar sizi. Gelin. Neredeyiz? Antalya Demre Yavu Mahallesi'ndeyiz. Bakın. Mallar burada. Mallar burada. Şöyle döndük. Yine burada. Ve şurada yukarıda Demre Kaş yolu var. Bakın hemen yoldan gözükecek şekilde. Atlayın gelin. Koşun koşun gelin.
Bakmamışız öbür tarafına.
Uçarak gelin, kaçarak gelin. Ama şifaya gelin. Rabbim tüm hastalarımıza şifalar versin. Evet.
Belli oluyor şeyler.
Şöyle köşeye gidelim.
Soru şu.
İncir ağacı var, orada bir bakalım incir var.
Bu aronya ocağından ne kadar aronya elde edilir? Cevaplar gelsin.
Paşam sen şurada bak. Saplar kırmızı olanı toplayalım biraz.
Bir şey söyleyeyim sana.
Bak olmuş.
Zaten aynen. Çoğu kırmızı olmuş.
Tadı yerine gelmiş abi.
Hı hı. Suyu da gayet.
Abi sızdırmaz deliksiz kapta 4 ay 5 ay tazeliğini koruyor dolapta.
Getirdim arabada var şu an.
Sızdırmaz deliksiz.
Sızdırmaz delik.
Deliklerde buluşuyormuş.
Doğru.
Haberiniz olsun. Abi Instagram hesabınızın ismi nedir?
Aronya Natur.
Evet, Aronya Natur Instagram hesabı üzerinden sipariş verebilirsiniz. Onun dışında başka bir seçenek var mı?
Şu
Sana telefon açabilirler mi?
Açabilirler.
Evet.
Telefon numarası var.
Selahattin abinin telefon numarasını da videonun açıklama kısmına yazıyorum. Kendisine oradan ulaşabilirsiniz. Yerimiz nerede? Antalya Demre Yavu Mahallesi.
Demre.
Demre Kaş yolunun hemen dibindeyiz. Yol bakın arkamızda. Şifalar olsun. Belli bir sayıdan fazla yemeyin. Dokunur.
Kimisi sındı der ona.
Evet. Patlasın siparişler hacı. Abi kilo fiyatı belirledin mi?
Ya şimdi herkesin ağzına bir, ben diyor, kimisi 400'e satıyorum diyor. Kimisi 300'e satıyorum diyor.
Evet, 250'ye satan var, 300'e satan var, 400'e satan var, 500'e satan var.
Aynen. İşte ben de bir kararsız kaldım. Ben şöyle aklımdan geçiyor. Burada 300'e vereyim diyorum ben tanışlara, köylülere.
Evet.
İnternetten de 400 diyeyim. Çünkü kargo ücreti ödeyeceğiz.
Evet, doğrudur.
O şekilde belirledim kafamda bir şey rakam.
Evet. Gelip yakındaysanız yerinden alırsanız 300, İnternet üzerinden Aronya Natur Instagram hesabı üzerinden sipariş verirseniz kargo dahil 400 lira.
Evet. Evet. 400. Evet, aynen.
Çok fazla alırsanız kargo ücreti düşeceği için ona göre de özel pazarlık yapabilirsiniz.
İndirim.
Özel size indirim mutlaka yapılacaktır. Evet, kolay gelsin elektrik.
Sağ olun, teşekkür ederim Bekir Bey.
Ne yapıyorsun şu an? Ne işle meşgulsün?
Aronya topluyoruz.
Aronya'nın ne işe yaradığını biliyor musun?
Aronya'nın ne işe yaradığını yedik, öğrendik İnşallah.
Anlat o zaman.
Vücuttan zehiri atıyor abi. Başka bir işe yaramıyor bu.
Antioksidan oranı
Çok kısa kestin ya. <laughs> Ama yani sen işin tam özetini söyledin.
Yani.
Aynen.
Evet, antioksidan, hücre yenileyici. Hücreyi o kadar hızlı bir şekilde yeniliyor ki özellikle kanser hastaları,
Şeker, tansiyon dengeleyici.
özellikle kanser hastaları.
Evet.
Bunun kanser hastaları için bulunmaz bir ilaç. İlaç değil ama ilaç niyetine kullanacaklar. Şeker hastaları, tansiyon hastaları, kalp damar hastaları günlük belirli sayıda yerlerse inşallah yani tam şifasını bulmazlar ama iyi olurlar.
Güzel.
Evet, işçiliği biraz zordur, doğrudur.
Arkaya bir minder yazacağım.
He, otura otura.
Biz bir ağacı bir saatte zor toplayacağız zaten.
Abi Rabbim ona göre vermiş baksana Selahattin abiye.
Geçen sene de çok olacaktı. Çiçekler aşırı bir sıcak oldu. Tam çiçekler.
Evet.
Evet.
Şeylerini yaktırdın değil mi? Meyve gelişimi zamanında.
Çiçekleri yandı. Çiçekler yandı.
Aynısı zeytinde de olur.
%80'i yandı çiçeklerin.
Aynısı zeytinde de olur abi. Tam gelişim zamanında sıcaklar bastırdı mı iş sakata giriyor.
Bunlar yapraklı çıkıyor. Bunlar yaprağı var. Biraz uğraşıyoruz evde.
İşte işçiliği biraz zor.
İşte zor.